Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine solo squad bir videoyla karşınızdayım. Ve bayağı bir atlayan var. Merdiven tarafını aldık mı halledeceğiz. Bugün bunu her atladığımda söylüyorum ama yine söyleyeceğim. Almam gerekiyor o merdiveni. Merdiveni almadığım zaman ölüyorum. Kesin ölüyorum arkadaşlar. Çok sıkıntı ya. Merdiveni almak şart. Burayı kardeşim alabilir miyim? Sahibi benim. Eyvallah. Evet, sahibi benim ama galiba tek sahibi olup öleceğim.
I got supplies.
A var. Kardeşim selamünaleyküm. Ben şuraya gidebilir miyim? Ben garibanım, silahım yok benim. Bunları yakmadık mı? <laughs> Yanarsa var ya. Ah be. Yandı da ölmedi arkadaşlar. Takım arkadaşı galiba. Silah alıp gelemez miyim? Onu alma, onu alma, onu alma. Onu alma. Bak bak, biri kör biri sağır. O güzel güzel. Güzel fight, güzel fight. Çok iyisiniz. Oo, birbirinizi vurun. Aynen aynen, onu vur. Sen de onu vur. Tamam. Ulan sen kimsin? Oha, o ne? Orada ne işin var? Abi şu silahı almam lazım ya arkadaşlar. Allah. Hayır hayır hayır, çık çık çık. Lan gel buraya. Bana sıkan nerede? Ha, vurdular. Burada bir baygın vardı, onu çeksem bir kilim olacak. Hadi yaparsın. Ya oha ya, sen de oraya mı girdin gerçekten ya? Arkada da adam var. Seni alabilir miyim? Hayır, nereye çarptı bütün mermi ya? Onu almam gerekiyor arkadaşlar. Güzel. Kilimi çaldı değil mi? Her iki kilimi de çaldı. Gideceğim mi yukarı? Aa, onu da vurdular. Vallahi onu da vurdular. Ben hızlı bir şekilde bence lootlara bakayım. Ver ver ver. Nereye gittin? Evet, alta girdi. Ah. Bu ilk vurduğumuz değil mi? A V M'si var bir de he. Oha, burayı tek başına lootlamış. Ne yapıyorsun? Ver ver ver.
Hayır. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun orada? Atlar mısın? Hadi hadi yaparsın. Atlamayacak. Kardeşim benim. Öyle bir şey yok. Bunun takım arkadaşları bir de var. Ben de alayım. Bu diğerini çektik mi biz arkadaşlar? Çekmemişiz ama. Bu adam bombayı nereden buldu ya? Sen bir bayıl. Var mı hala gelen? Bir daha kastı. Buraya kesin gelen var. Güzel. Canımız gitti ama beş kilimiz var. Hmm. Başka yoktur diye düşünüyorum. Öldü. Oradaki de öldü. Abi başka yerde çıkmasın bak yine. P U B G Mobile biliyorsunuz arkadaşlar şaşırtıyor bazen. A V M'yi alayım mı ya? Alayım alayım. A V M'yi alayım. Adam ben buradayım zaten dedi kardeşim, ne konuşuyorsun dedi. Şimdi onu nereden bulabiliriz? Sol evde. Kardeşim dışarı çıkar mısın? Ben alayım. Bu bir. Sen ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır. Vallahi silah beni öldürtüyordu. Karşıda da mı ses var? Arkadaşlar yine M G'si var ama ya. Bu haksızlık. Karşıda arkadaşı var bu arada. O yüzden bence oraya gidiyor. Var mı? Kardeşim kimse var mı? İçeride kimse var mı? Varmış. Alt katta. Önce bir bomba bırakayım da <laughs> gelmesin direkt. Diğer taraftan ay bomba attık. Hangisinde ya?
Şuraya atayım. Kardeşim benim. <laughs> Lan fıstığı yere bak hainin ya. Bir de sesini çıkarmıyor, arkadaşlarını vurduk ha o kadar. Grozası varmış. Ya arkadaşlar M G o kadar çok fazla ki artık e, adamlarla bire bire çıkmaya korkar oldum ya. Bir de elimde M dört var zaten. Bombayla veya ne bileyim uzaktan vurup bitirmeyle ter bitirmeyi daha çok tercih ediyorum. Konuşamadım. Bu arada beyinlerimizi unutmuyoruz. Beyinler bizim için çok önemli biliyorsunuz ki arkadaşlar. Eyvallah, eksik olmayın. Dediğim yerden fişek atılmış bu arada. Az önce kasıyor dediğim yer. Lan neredesin? Abi nasıl kaybolabiliyorsun bir anda ya? Allah! Yapma! Yapma, yanarız. Ben dönüyorum, o dönüyor. Yukarı çıktı. Çatıya da çıkacak bu. Aynen öyle. Ya ne yapıyorsun sen? <laughs> Al eline Groza'yı. Aa, meydan okuyan bir kişi bak bak. Bunun bagisini alayım ya. Daha bakayım belki bombası falan fazladan vardır. Oo, tepe dolu. Bu arada benim az önce dedim ya arkadaş e, şey meydan okuma. Onu vuran şu an burada. Onu benim vurmam lazımdı. Onu ben vuracaktım. Kardeşim. Onu ben vuracaktım demiştim. Uçup vurmadık mı? Yaptık o hareketi. Yıllardır bu hareket yapılmıyordu. Yapamadık. Ay. Aslan ol. Var mı kimse? Yok. Kardeşim sizi alabilir miyim? Hayır hayır hayır. Vallahi gidiyordum ha. Görmedim dumandan. Adamı görmedim. Bak bu da meydan okuyor. <laughs> Meydan okuya okuyana ya. Vallahi. Okuyun okuyun. Şimdi bunu vuracağım. Diğeri de mi meydan okuyacak? Bunu atabilirim de sağ beni vurabilir ya. Allah. Ya sen sen nereden geldin Allah'ım? Allah'ım böyle bir şey yok. Ama iyi döndüm. Kabul edin, iyi döndüm.
Hain insan ya. Harbiden o evden çıkıp beni mi arkaladı bu? Vallahi onu yapmış arkadaşlar. Cidden o evden çıkıp gelip beni arkaladı. E seni kim kurtaracak şimdi? Bak bak bak, mermiyi de bırakıyor. Alırım ki mermiyi. O ne lan? Aa, roket de uçuyor. Oha, bir de üstüne şu adam. <laughs> Ne yaptı o? Ya girdiği yere bak. Hain insan. Ben şuraya bir smoke bırakayım. Oyun güzel. Saracak saracak. Smoke'ları alabilir miyiz? Tamam. Aha. Kulübe vurdu bence bunları. Bence kulübe solu vurdu. Aynen vurmuş. Kulübe vurmuş. Kulübe buradan mı geçti? Buradan koşsana. Suya mı girdiniz gerçekten? Hepiniz? Suya girmiş adamlar. Hayır. Biri roketle uçtu. Sen baygınsın. Bunu bayarsam efsane olmaz mı? Son iki mermi. İyi akıl etti ama arkadaşı gitti. Falan vuracak mı? Vurmayacak aslında arkadaşlar ama o baygını alabilecek miyiz? Şu roketi sadece ben mi adam sanıyorum? Bu oyunu winlersek çok güzel olacak. Oyunu uğraştırıyor. Biraz zor oyun. Rakipleri iyi. Bu adam nereye kadar uçmuş olabilir şimdi? Ve bunlar kaldırmış mıdır? Hayır hayır hayır. Ulan Kadir'cim senin için az kala suya atlıyordum ha. Kıymetini bil. Beni biliyor. Oha. Bu sen olamazsın. Yok ya. <laughs> Yok yok, o kadar da değil değil mi? Yok yok. Sen değilsindir. Sen nereden sıkıyorsun? O ne? Oha. M G'si var yine. Makineyi almış kardeşim, en az iki. Ay, bir bombaya iki kişi mi? Ne diyorsun? Bir bombaya iki kişi. Saçmalama. Saçmalama, al bunu o zaman. Şu A V M'yi şöyle yapsam.
Vallahi M G kaldırsın ama ya. Allah, kim vurdu lan? Yine beni kim elledi? Köpeğimi adam sandım. Kardeşim ben buradayım ama sen bilirsin. Arkadaşlar M G sizce şu an mantıklı mı? Bu kadar fazla olması bana hiç mantıklı gelmiyor. Adamla bire bire çıkmaya kork- korkuyorsun ya. Açık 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 söyleyeyim, ben korkuyorum yani. Çıkılmıyor çünkü. Çok sağlam vuruyor. Ee bunlar nereye gitti şimdi? Hadi. Ya ama oha! <laughs> Ya arkadaşlar ben daha ne yapabilirim ki? Ben az önce ne dedim? M G kaldırılsın abi. M G'nin bu kadar çok fazla olması gerçekten kötü. Vurduğum hasarı gördünüz değil mi? Adam çıkıyor. İki tane atıyor ya bildiğin. Düz çıkıyor. Ne pik yapıyor ne bir şey yapıyor. Uzi gibi bir şey olmuş yani. Ve her yerde var. Dönüştürüp dönüştürüp alıyorlar. Bu arada arkadaşlar bugün e, yarına yetişemeyeceği için bugün biraz dışarıda işim vardı. Bir tane video olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifli olmuştur. Ee, yarın tekrardan on iki buçukta görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Oo, aa, aslında çok da kalabalık değil ha arkadaşlar bu sefer. Ha, dört beş dört. <laughs> Ya merdivende silah var mı? Bakıp çıkacağım hemen. Bu silah olmaz. Bu silah değil ki. Bu silah değil. Aha, bu olur. Ha, ne yapıyorsun? Bak diğeri de bana atıyor. Bak bak. Ya şimdi seni kim kurtaracak? Demiştim abi kim seni kurtaracak. Allah. Lan. Ya mermim olsa vuracağım onu da. Ne yapıyorsun sen? Beni vurup kaç, tamam mı? Oldu canım. Kardeşim benim. bir vs dört mü geliyor? Son bir. Ve bir vs dört geldi. Tertemiz. E.
Hele şükür. Hele şükür ya. Gerçekten hele şükür yani. Aha. Böyle yaparsan öldürürüm ama. Kardeşim. Yapma etme eyleme. Hmm. Güzel taktik. Musab buradan kaçar. Oh, was. Senin arkadaşların mı? Senin arkadaşların nasıl seni alması gerekiyor? Aynen onun arkadaşları bu arada. Aa, bir alta geçmiş. E ondan sonra? Hoşça. Şimdi sıra şeyde. Bagillerde arkadaşlar. Adamlar full ekip ya. Bu ne ya? Böyle oyun mu? Aha. Bomba almam lazım. Ay, markette para bırakmamış. Kardeşim. Bana bugün ölmek yok. Oynayın, ikisiniz oynayın. <laughs> Ya. Nasıl gördün beni ya? Ya ama saçmalık be. Ayaklarımdan vurur diye var ya direkt atlayayım dedim arkadaşlar ya. Neyse.